Şu an devreye almaya çalışmaya devam ettiğimiz trafo kurutma fırınımızı görüyorsunuz. Bu fırında isterse kullanıcılar evlerinden cep telefonuyla bunu kontrol ve kumanda edebiliyorlar. İsterlerse dünyanın istedikleri her yerinden tüm sistemi cep telefonuyla izleyebiliyorlar. Şu an cep telefonundan şöyle açalım sistemi.
Yarın unuttum neredeydi?
Şöyle bakın, evet, açıyoruz. Isıtıcılarımızı devreye alıyoruz. Tüm sistemi cep telefonuyla kontrol edebiliyoruz. Dünyanın her yerinden bu yapıyı kontrol ve kumanda edebilirsiniz. Tekrar bir şöyle devreye alalım. Çiller sistemimizi bir devreye alalım. Tamam, çıkalım. Motorumuzu tekrar çalıştıralım. Motorumuz sürücü ayarlarımıza göre devreye girip çıkıyor ve bu işlemi cep telefonuyla, tabletle istediğiniz gibi yapabiliyorsunuz. Tüm alarmlarımızı görelim mesela. Sistem alarmlarımızı, sistem eventlerimize tıklayalım. Sistem alarmlarımızı tıklayalım. Üstten. Grafiklere tıklayalım veya bakın şuradan grafik sistem alarmlarımıza tıklayalım. Tüm alarmlarınızı, tüm sistemde meydana gelen alarmları da yine cep telefonunuzdan izleyebiliyorsunuz.